Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere panelimizi tanıtacağım. Rebels panel. Bilenler biliyor da yani ben tekrardan böyle bir video çekeyim dedim. Önceki videoda çünkü şey algısına kapılmış arkadaşlar. Hani panelde hani her şey çalışmıyor. Hani sadece adres çalışıyor falan. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim zaten. Ben bu adamdan amına koyayım, herkes sorguladım zaten. Bakın. Nerede? Okul okuyan tüm herkes çıkar bu arada, haberiniz olsun. Hatta kanıtlayacağım. Siirtli adam amına koyayım. 2001'li. Bakın görüyorsunuz. Eskala bak. Tüm Türkiye var yani. SMS numara, adres, her şey çalışıyor. Ben videoda hepsini atmayayım yine. Soy ağacını gösterelim. Yeter, onu da salayım yani. Aile. Aileyi de gösterelim. Görüyorsunuz zaten ad soyad, numaradan TC bulma. Hepsi çalışıyor yani. Tek tek her şey var. Discord'umuza gelirsiniz, sahip olursunuz böyle bir panele. Zaten şu ticket kanalı var ya, buradan ticket açın destek talebi diye. Yetkili arkadaşlar sizle ilgilenir. Hani bakarsınız, konuşursunuz falan. O şekilde ticket'ları görüyorsunuz zaten. Güvenilirlik konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Bunlar yani refkef falan. Bir de biz bunları temizledik. Temizlemiş halimiz bu yani beyler. Görüyorsunuz zaten. Yani o şekil panel. Kafanıza göre gelirsiniz yani. İyi günler. Kendinize iyi bakın beyler.